Us Kaşıntısı'ndan herkese selamlar. Bugünkü muhabbette sanat felsefesi hakkında biraz konuşmak istiyorum ama tabii önce sanat nedir ve felsefe nedir sorularına şöyle kısaca bir giriş yapmak lazım. Çünkü özellikle felsefeyle ilgili bugün işte farkındayız ki pek de öyle matah bir tarafı yok insanların gözünde. Yani düşük bir şey olarak yorumlanıyor. Birileri önemsiyor, saygı duyuyor ama yani genele baktığımızda dünya genelinde felsefe çok da böyle dikkate değer bulunan bir şey değil. Bunun da nedeni aslında çok bence karmaşık değil. Çünkü insanların artık bir bakıma felsefe yapmaya ya da felsefe duymaya ya da felsefe okumaya vakitleri yok. Yani çok uzun saatler çalışılıyor. Belki zor koşullarda çalışılıyor ve sonra dönüyorsunuz. Birileri geliyor, bir şeyler anlatıyor. Yani çok da böyle dinleyecek bir haliniz yok yani doğal olarak. Diyorsunuz ki ya bu ne anlatıyor yani şimdi? Üf, orayı düşün, burayı düşün, ya neyi düşün işte yani her gün saatlerce çalışıyorum, hayatta kalmaya çalışıyorum. İşte şehir hayatı ya da köy hayatı bir şekilde sizi bir şeylerden alıkoyuyor. E bunun yanında çok fazla dikkat dağıtacak unsur var artık. Dolayısıyla felsefeyle ilgilenmeye ya da felsefeden beslenmeye e, çok vaktimiz yok. Özel bir alan olarak bazı insanlar tarafından görülüyor. Bazı insanlar işte özel bir ilgiyle bununla ilgileniyorlar. Birileri mesleki olarak bunu tercih ediyor ama tercih etmiş olanların da büyük bir çoğunluğunun hayal kırıklığı içerisinde olduklarını gözlemleyebiliyoruz. Yani onları gördüğümüzde ya da okuduğumuzda bunu üç aşağı beş yukarı anlıyoruz. Biraz geride kalmış bir metot. Sadece işte daha marjinal meseleleri tartışmak üzere işte felsefeye başvuruyoruz. İşte e, dinle ya da zaman zaman politikayla olan kavgaları bizi heyecanlandırıyor. Bir magazin değeri taşıyor. E, o da yani alelade bir yerden bakıyoruz meseleye ve aa bak o ona ne demiş, o, o onu nasıl alt etmiş filan. Pek esas dertleriyle e, ilgilenmiyoruz oradaki içeriğin. Ama bir taraftan da öyle bir yerde olmayı e, hak etmiyor. Çünkü insana dair bir şey ve insanın en üst seviyeden insan olma özelliğini taşıyan organıyla, refleksiyle yaptığı bir şey. Dolayısıyla ayrıcı bir yerde duruyor ama bugün ondan biraz uzaktayız. E, o yüzden de hani felsefeyi ön yargılardan biraz belki arınarak bir kere daha düşünmek lazım. Yani felsefe ne? Ne, ne faydası var insana? Biraz geriye doğru bakınca ve insanların felsefeyle olan ilgilerinin nasıl bir süreçten geçip bugüne geldiğine bakınca da belli ölçüde anlıyoruz. Yani bir zümrenin uğraşı haline gelmiş zaman içerisinde. Belki en başta da öyleydi. E, tarihi etkilediğini de e, görüyoruz düşünceleri e, bakımından ve en temelde de işte e, bugünkü yönetim e, biçimimizde bir takım felsefelere dayanıyor. Yani insanların hevesleri, arzuları da bir takım felsefelere dayalı olarak, e, bir takım dünya görüşlerine dayalı olarak şekilleniyor. Dolayısıyla hayatımızı bir taraftan da doğrudan doğruya etkileyen bir şey. E, tıpkı geçen bölümde mitolojiden bahsederken mitolojiyi koyduğumuz yer gibi bir yerde duruyor aslında. E, siz istemeseniz de o sizi etkiliyor bir şekilde. En azından nesiller içerisinde yani. Felsefeye de e, mitoloji özelinde bir kanca atmak bakımından ve hani ikisinin arasında somut bir bağlantı görmek açısından da burada sanatı gündeme alabiliriz. Yani mitoloji var, insan hayatını ve insanın bugüne gelmesine çok büyük tesir etmiş bir olgu, bir fenomen. Bir tarafta da felsefe var. İnsanlar çünkü mitolojik hikayelerin yarattığı duygu durumları, oradan çıkan sonuçları, kıssaları düşünmüşler ve bu bize ne anlatıyor demişler. Hangi felsefe üzerinden bu ana fikir ortaya çıkıyor ve bu nasıl bir felsefe doğuruyor? E bunun üzerine düşündüklerinde de bir takım sonuçlara ulaşmışlar. O sonuçlar belli dönemlerde gündeme gelmiş ve uygulanabilir şeylere dönüşmüş. İşin sonunda da bugün, bugünün dünyasındaki insanı, yani ulus devletler içerisinde yaşayan, işte çeşitli sınıflarda yaşayan, belli e, bir takım tercihleri zaten doğduğunda yapmış olan insan özelinde de bugünün aslında insan formunu ortaya çıkarmış oluyor tıpkı mitoloji gibi. Bu bağlamda ikisi arasındaki kuvvetli organik bağlardan bir tanesi de sanat. Niye e, sanatı tercih ediyorum? Çünkü o hikayeyi o günün dünyasındaki insana aktaran ve o hikayeyi daha iyi anlayarak o felsefenin neye işaret ettiğini anlatan önemli bir enstrüman, önemli bir alet. İnsanın keşfettiği bir şey. Yani bu yöntemle bu daha efektif anlatılır. Hatta bunu Davut heykeli ve Michelangelo'yu konuştuğumuz muhabbette de bahsetmiştik bundan. Yani bir ifade ortaya koyuyorsunuz ve o karşı tarafta karşılık buluyor. E, doğal olarak da sanatın da bir felsefesi olmuş oluyor. Yani sanat hem mitolojiyi ifade ediyor, hem mitolojinin felsefeyle buluşmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda kendi felsefesini de ortaya koymuş oluyor bir yaklaşım olarak. Böylelikle de sanat felsefesi nedir sorusunun aslında cevabına bir anlamda ulaşmış oluyoruz. Sanat felsefesi, sanatın mitoloji gibi bir takım konuları anlatırken bugün daha az mitoloji, daha çok bireysel hikaye, daha çok bugünün insanının mitolojisi üzerinden e, hikayelerimizi seçiyoruz. Bunu anlatırken ortaya bir felsefe koyuyor ve bir takım tercihlerde bulunuyor. Sanat felsefesi de bu tercihleri inceleyen ve bu tercihler üzerinde yorumlar yapan bir çeşit düşünme konusu. İnsanlar bunu düşünüyorlar ve diyorlar ki sanat nedir? Sanatın faydası nedir? Sanatın tavrı nedir? Sanatın elemanları nedir? Sanatçının sanatı tüketenle ilişkisi nedir? Sanatın kendisiyle sanatı üretenin arasındaki ilişki nedir? Gibi konuları düşünüyorlar ve bunu konuşuyorlar.
Tıpkı şu anda bizim yaptığımız gibi. Bu bağlamda da buradan insan olarak aynı zamanda bir fayda sağlamayı ümit ediyoruz. Neden? Çünkü bir ilişki tanımlıyoruz ve o tanımladığımız ilişki içerisinde insanı geliştirecek, insanı o fenomenin unsurları konusunda daha fazla bilgilendirecek bir yol olduğunu düşünüyoruz bunun. Bu bağlamda da bir takım yöntemler aslında arıyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz. Yani sanatın bir felsefesi, bu biz bizimle ilgili bir şey değil, herhangi birimizle alakalı bir şey değil. Çünkü sanat ortaya çıkıyorsa doğal olarak kendi sözlerini, kendi düşünce yöntemlerini bize göstererek ortaya çıkıyor. Biz de en basit, en sıradan haliyle bunları anlamaya ve kavramaya çalışıyoruz. Az önce saydığım sorular e, özelinde tabii şimdi bu soruların yanıtlarını bulmak için de neye ihtiyacımız var? E, biraz o malzemeyi, o plastiği tanımamız gerekiyor. Sanat tarihi açısından da bugün artık hani ulaşılabilirlik noktasında e, çok zor bir yerde değiliz. Yani sanatın önemini kavramak açısından onu biraz tüketmek gerekiyor. Sanat felsefesi için de aynı durum geçerli. Yani sanat felsefesini ve önemini e, bir bakıma kavramak için ve bundan faydalanmak için de, ki daha sonra örneklerini veririz, günlük hayatımızda da bunun somut faydalarını görebiliyoruz. Yani bu bir hobi değil, bu bir uğraş e, değil. Tam tersi bir şekilde günlük hayatımızda tıpkı ibadet eder gibi, işe gider gibi, hijyenimizle ilgili harcadığımız mesai gibi, sevdiklerimize ayırdığımız zamanlar gibi zaman ayırmamız gereken bir durum. Kendi içimizde bir gelişmişlik tutarlılığımız yok. Bazısı daha gelişmiş, bazısı değil ve bunlar yan yanalar. Dolayısıyla ilk muhabbette bahsettiğim o türleşme, artık o gelişmişliğe bağlı olan değişim biraz farklılaşıyor. E bu sanat felsefesi de bu noktada insanları daha beraber hareket edebilir, bazı şeyleri benzer şekilde anlayabilir hale getirebilir bu anlamda. Hayatınıza sağlayacağı faydası itibariyle. Hatta bir diğer taraftan e, herkes aynı şeyi mi anlasın? E, böyle bir şeyden bahsetmiyorum tabii ki. O çeşitlilik, oradaki düşünce farklılıklarını hazmedebilme becerisi size aslında günlük hayatınızda da bazı şeyleri hazmetme becerisi kazandırıyor. Buna karşılık da bir tüketim bilinci yaratıyor tabii ki. Yani onu tüketmeyi biliyorsanız artık başka şeyleri de daha rahat tüketebilir hale geliyorsunuz. Yani burada böyle basitçe bir baharat gibi düşünün hayatınızda demiyorum. Çünkü baharattan daha önemli bir yerde duruyor. İnsanı beslemesi itibariyle, yani tokluk bir doygunluk yaratıyor. İster istemez de o sizin günlük hayatınıza yansıyor. Nasıl bir fayda göreceğimizi üç aşağı beş yukarı biraz kişisel olarak da sağa sola esneterek, yani kendi açınızdan e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu aynı zamanda sanat sizin için ne ifade ediyor? Sizin sanata dair nasıl sorularınız var? En samimi ve en içten halinizle, yani ön yargılarınızdan kurtularak elbette sanata bir ilgi duyuyorsunuz ama sizin için nasıl bir yerde duruyor bu? Çünkü bazı insanlar için daha propaganda ifade eden, daha dünya görüşünü bir propaganda gibi ortaya koyan bir tavır olarak gözüküyor sanat. Öyle yorumluyor bunu. Bazısı için de oradaki hazzı, onu tüket, tüketim, tüketmedeki hazzı özel bir yere koyuyor. Dolayısıyla belki öyle bir yerden bir karar vererek başlamak, samimiyet ve e, evet ya yani ben acaba sanatla ilgili ne düşünüyorum? Sanat benim için nasıl bir yerde duruyor? Belki bu soruyu sormak lazım bütün ön yargılardan arınarak. E, bu da ne oluyor tabii doğal olarak hepimizde olduğu gibi bende de e, sanata dair bir takım sorular e, doğuruyor. Çünkü sanat nedir, felsefesi nedir sorusunu sorunca sanat felsefesinin tabii ki bir takım yaklaşımları var. Da az önce de bahsettiğim gibi yani bir takım dönemlere istinaden birileri ortaya çıkmış ve bununla ilgili bir, bir şeyler söylemiş. Ama daha basit bir yere çekmeye çalışıyorum meseleyi. Yani işte Hegel'in sanat ve sanatçı arasındaki ilişki nasıl olmalıdır önermeleri ve e, bu konuyla ilgili yorumlarını bir tarafa bırakarak tamamen kendi olduğum yerden ve en basit soruları sorarak üzerine konuştuğumuz durum benim açımdan nasıl bir yere denk geliyor? Aynı zamanda bu muhabbetin de çünkü bir düşünce olarak sağlamasını yapmaya çalışıyorum. Aslında bir süredir sanat felsefesi yapıyoruz burada. Sanat felsefesi nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor işte. Yani bir takım sorular soruyoruz ve nasıl olmalıdır? Nedir? Daha basit bir yerden bu meseleyi bir kavramaya çalışıyoruz yani kaba hatlarıyla. E bu da bunun bir parçası. Şimdi tabii bugünün dünyasından biri olarak soru soracaksam ilk herhalde soracağım soru neden sanat tüketmeliyim? Yani ne manası var ki? Asgari ölçüde sanat tüketiyorum. Öyle değil mi? Yani film seyrediyorum, arada bir kitap okuyorum, işte dizi seyrediyorum, müzik dinliyorum. Orijinal bir şey görürsem ona bakıyorum filan. Dolayısıyla ben sanat tüketiyorum. Ama sanat tüketir gibi mi tüketiyorum bunu? Yoksa bugünün dünyasında ve bugünün sosyal düzeninde bu benim için bir e, gereklilik mi? Yani yoksa gerçekten e, ne anlatıyor bunlar? Yani bir, burada bir şey oluyor. Ne acaba? Böyle bir merakla mı sanata bakıyorum? Sanatı tüketmek bugün bizim tahmin ettiğimiz kadar e, sıradan bir olay değil insan açısından. E, çünkü daha önce bahsettik ya, o etkiler nesillerden nesillere devam ediyor. Dolayısıyla tükettiğiniz şey e, bir bakıma türünüzün de devamında e, nasıl bir yere doğru gideceğini belirliyor. E, o zaman tükettiğimiz şeyi biraz biliyor olmamız, yani ne tükettiğimizi biliyor olmamız lazım en azından. Bugün hala sağlıkta bakıyoruz değil mi? İşte Yediğimiz şeyler ne kadar sağlıklı? E, bunun da ondan bir farkı yok aslında. Birinde bedenen sağlığınızı kontrol ediyorsunuz. E, burada da mental ve kültürel sağlığınızı bir anlamda kontrol ediyor olmak durumu var ve orada da e, bakarsınız yani ne sağlıklı, ne değil, ne iyi, neyi, neyi nasıl tüketmek lazım. E, bu da biraz bakınma gerektiriyor. Ne oluyor burada? Demek ki tüketmek için ne yapmamız lazım? Önce herhalde o sanatlar nasıl tüketilir? Belki biraz ona bakmak lazım. Sanat belli ki bugün artık benim için yapılıyor. Bana ne söylüyor? Genel olarak ne söylüyor? Spesifik olarak bir sanat eserinin fikrinden bahsetmiyorum. Bugün sanatın benimle kurduğu ilişki ne? Bana nasıl bir yerden bakıyor? Beni nasıl bir değerde görüyor ve bana hangi fikri e, anlatmaya çalışıyor genel olarak? Bu sorularla birlikte ne yapmış oluyoruz aslında? Sanatla bir ilişki kurmuş oluyoruz. Yani belli ki karşımızda bir muhatap var, bize bir şeyler söylüyor. E, biz de çok basit ve sıradan bir şekilde diyoruz ki ne diyorsun arkadaşlar, ne anlatıyorsun yani? Ve bunu bugün e, bulunduğumuz yerden e, sorduğumuzda da bunu tüketebileceğimiz pek çok saha olduğu için cevabını e, bulmakta e, o kadar zor olması gerek. Yani açıp baktığınızda hangi sanatların sizi daha çok etkileyeceği ve hangi sanatçıların sizi daha çok etkileyeceğini zaten çabucak keşfedersiniz. Yani oraya baktığınızda bunlar size çarpıyor. Kim olduklarının, isimlerinin ya da yaptıkları işin bir önemi yok. Sizi sadece etkiliyor olmaları e, önemli. Ve buna da biraz izin vermek gerekiyor. Çünkü o ilişki içinde kurduğunuz iletişim sizin zihin dünyanızda yeni bir kapı açıyor. Mesela bunlar bana başka bir soruyu daha sorduruyor. Sanat sosyoekonomik ya da sosyokültürel seviyeyle ne kadar ilintili? Yani bulunduğunuz sosyo-kültürel, ekonomik sınıf, seviye sanatla ilişkinizi ne kadar belirliyor? O açıdan da bugüne baktığımızda aslında çok da acımasız bir yerde olmadığını söyleyebiliriz. Bugün işte akıllı telefon kullanan herkes sanata ulaşabiliyor. Kastettiğim şey en üst seviyede sanat olmak zorunda değil. Ama sanat tüketmek istiyorsanız nerede olursanız olun buluyorsunuz. Yani hani bugün artık o, o, o noktada bir demokrasi olduğunu e, herhalde söyleyebiliriz. Yani herkes sanata e, belli ölçüde ulaşabiliyor tüketmek istediği ölçüde. Sanat felsefesinin konuları da belki ilerleyen zamanlarda bize yardımcı olabilir. Yani bunları da belki başka muhabbetlerde konuşabiliriz. Yani modern dünyada sanat felsefesi, görme biçimleri, yaklaşımlar, artık sanat nereye konuyor, sanatçı nereye konuyor? Yani biz sanat felsefesini Ee, en basit deyimiyle işte sanat insan için midir, sanat sanat için midir, filan halk için midir, aristokrasi için midir? Bu tartışmaların içinde boğulan bir konu olarak görürüz ve düşünürüz ama o bu yaklaşım onun egzajere edilmiş halidir. Yani felsefe yapma demek gibi bir şey. İşte sanat kimin içindir? Bu bir soru değil, yaklaşık binlerce yıldır. Sanat bugünün insanları için sıradanlaşmış durumda. Bugün herkese sanatçı diyoruz. Her esere sanat eseri diyoruz. Bunun yanlış bir şey olduğunu iddia etmiyorum. Sadece değişimin geldiği noktanın altını çizmek açısından bunu ifade etmeye çalışıyorum. E tabii ki duvara bantlanan muz da bir sanat. Yani ona karşı çıkabileceğiniz bir argüman yok. Çünkü bugünün sanat felsefesi ve bugünün sanat doktrinleri onun da bir sanat olabileceğini söylüyor. Ve insanlar da o doktrinlere dayanarak bunu tüketiyorlar. O doktrinlerin doğru olup olmadığı meselesi başka bir tartışma konusu. Ama o da yine sanat felsefesi içinde bir tartışma konusu. Hepimizin basit bir şekilde soracağı soru, yani ya ne ki yani bu sanat ee, sorusunun aslında tahmin ettiğimizden farklı bir cevabı olduğunu anlıyoruz ve bunu anladıkça orada herhalde derinleşmemiz daha kolaylaşıyor. İlgimizi, alakamızı daha e, somut bir, şey, bir şekilde yönlendirebiliyoruz. Yani yoksa sanat tüketim E, hevesi e tabii ki herkeste var. Yani kimse sanattan kaçmıyor. E, kimse sanatı düşmanlaştırmıyor. Sanatın ortaya koyduğu fikri düşmanlaştırıyorlar zaman zaman doğal olarak. Çünkü o da sanat da kendince bir ideoloji ortaya koyuyor tırnak içinde. Ama bir taraftan da bir mesafe var. İnsanlar belki de bilinç altlarında e, bu durumu kanıksadılar. Yani bizim tükettiğimiz şey sanat değil, sanat tüketir gibi tüketmiyoruz bunu çünkü. Tükettikleri şeylerin sanat olmadığını iddia etmiyorum. Onlar açısından onu sanat tüketir gibi tüketmediklerini söylemeye çalışıyorum insanların. Dolayısıyla da bu böyle bir sonuç doğuruyor insanlarda doğal olarak o uzaklaşmayı, o mesafeyi yaratıyor. Haliyle de zaten bu kadar işin arasında e, bir hem sanat hem felsefesi falan yani ne alaka şimdi diyebiliyorlar. Bunda şaşılacak bir şey yok. Ama bunun böyle olması e, konforlu değil hiç kimse için. O yüzden de belki bu konfordan biraz faydalanmak lazım. Yani bunu biraz daha e, hayatımızın içinde işlevsel bir yere koyarak, ondan faydalanmaya çalışarak bir sonuç elde edebiliriz diye düşünüyorum. Bütün bu muhabbeti yapma nedenim de kendi açımdan meseleyi böyle idrak ediyor olmak ve bunu bir sıraya koymak. Dolayısıyla sizin de bu noktadaki görüşlerinizi, belki ön yargılarınızı paylaşabilirsiniz. E, artık YouTube'da da olduğumuza göre e, Videonun altına da yorumlarınızı ve bu konuyla ilgili fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Belki ön yargılarınızı paylaşabilirsiniz ve o ön yargılardan nasıl kurtulduğunuzu anlatabilirsiniz. Çünkü benzer ön yargılarda olan insanlar vardır mutlaka. Tıpkı benim örneklemeye çalıştığım ön yargılardaki gibi. Çünkü bu hepimiz için böyle, yani bilmediğimiz, mesafeli olduğumuz ya da yarım yamalak bildiğimiz meselelerle ilgili ya da çok iyi bildiğimizi zannettiğimiz ama artık üzerine düşünmediğimiz meselelerle ilgili bir takım ön yargılar geliştiriyoruz ve o ön yargılar neticesinde de o, o mesafeye hep uzaktan bakıyoruz. Ama bir kere şöyle yakınına gidince diyorsunuz ki ya başka bir şey varmış burada. Bir de böyle bakayım o zaman. Bu podcast'in mottosu gibi oldu herhalde. Yani başka bir pencereden bakmak bir kere daha. Yani bir de yan odadan bakmak, bir de üst kattan bakmak, belki bazen alt kattan bakmak, yani daha iyi görmenizi sağlayabilir bazı şeyleri. Hem zihin konforumuz açısından hem hayal dünyamızın gelişmesi açısından hazır elimizin altında böyle bir e, cevher varken e, onu işleyip faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Kimseye akıl vermek haddim değil, bir davette bulunuyorum e, her zamanki gibi. Umuyorum sanatın felsefesiyle ilgili bir taraftan kutsanacak bir şey olmadığı ama diğer taraftan da işlevsel bir şey olduğu konusunda kafalarınızda bir fikir yaratabilmişimdir. Hâlihazırda bu fikri, fikir içinde olanlara da belki bazı soruları yeniden sorma fırsatı sağlayabilmişimdir. Bazıları için de e, sadece bir muhabbet olarak e, beraber vakit geçirmişizdir. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yeni muhabbetlerde görüşürüz. Bu arada çok güzel mesajlar alıyorum. Çok teşekkür ederim onlar için. Hatta bazen çok güzel, çok çok yerinde, çok iddialı provokasyonlar da geliyor. Onlar için de ayrıca e, teşekkür ederim. Umarım muhabbette kalırız ve bir şekilde e, insana kendimize dair, kim olduğumuza dair e, sorularımızı e, çeşitlendirerek yepyeni konular keşfederiz ve onlar üzerine konuşuruz. Tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.